Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videoda üslü ifadeler konusunda LGS sınavında çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorudayız. Yukarıdaki verilen 9 adet kutudan her birine bir üslü ifade yazılmıştır. Bu üslü ifadelerden birbirine denk olanların bulunduğu kutular aynı rengi boyanacaktır. Buna göre boyanmayan kutudaki üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir? 9 tane kutumuz var. Onları gruplaştıracağız. İkişer ikişer eşit olanları ifadeleri kutuları boyayacağız. Bir tanesi fazlası kalır ve bizim cevabımız olur. Her kutudaki olan ifade en küçük tabanlı bir üslü ifade yazmaya çalışalım. 25 üzeri 0 1'den geliyor. O zaman bunun değeri 1 olsun. 81. 81 3'ünün 4. kuvveti olduğuna göre bunun üzerinde kare de geldi. 3 üzeri 8'e eşit olur. Çünkü üssünün üssü hesapladığınız zaman üsler çarpılır. 3 üzeri 8. 25 5'in karesi üzerinde 2 de geldi. O zaman 5 üzeri 4 olacak. Şimdi 5 üzeri 4 bir tane daha var. O zaman onlar grup oluşturur birbirine denk. 36. 36 6'nın karesi olduğuna göre ben 36 üzeri 10, 6 üzeri 20 olarak yazabilirim. 1 üzeri 10 1'e eşit olur. Bir sayısının tüm kuvvetleri 1'dir. Bu durumda birinci olan kutucuğumuz ve bu kutucuğumuz birbirine denk geliyor. 10 üzeri 1 var. Daha işte görmüyorum. 3 üzeri 8 var. Bunu biz bulduk. 6 üzeri 20, 6 üzeri 20 var. O zaman fazla kalan 10 üzeri 1. Cevabımız D şıkkı Denizli. İkinci sorudayız. Aşağıdaki tabloda bir bitkinin aylık uzama miktarları verilmiştir. 3 aya göre Nisan, Mayıs, Haziran uzama miktarı milimetre cinsinde görüyoruz. Buna göre bu bitkinin tablodaki 3 aylık toplam uzama miktarının milimetre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? 3 farklı ifadelerin toplamı bulmak istiyoruz. Bu ifadelerin de içinde üslü olan kısmı var. 10 üzeri 4, 10 üzeri 3 ve 10 üzeri 5. Böyle bir kısmı varsa toplama yapabilmek için üslü olan ifadenin hem tabanı hem kuvveti birbirine eşit olması lazım. Şimdi tabanlar her yerde 10, sıkıntı yok fakat kuvvetler 4, 3 ve 5 farklıdır. Onları eşitleyelim. 10 üzeri 3 en küçük, aynı durumda kalsın.
Diğer olan ifadeleri 10 üzeri 3 olarak yazmaya çalışalım. Onun için birinci ifadenin kuvveti 1 azaltıyorum. O zaman katsayısının değeri 1 olarak artırıyoruz. 0,81 çarpı 10 üzeri 3 olur. Üçüncü ifadenin de 10 üzeri 3 yazmak için 2 adım kuvveti azaltmam gerekiyor. Bunun için katsayısı 2 adım artıracağım. 0,25 10 üzeri 3 olacak. Şimdi üslü ifadeler eşit, katlar arasında toplama işlemi yapabiliriz. 1, 9 ve 5, 15 eder. 1 elde kaldı. 1, 8, 1, 10, 2 daha 12, yeni 1 de kaldı. 1,25 ve 10 üzeri 3 ve ortak çarpanımız üslü ifade, o da kalıyor. Bu cevabımız bilimsel gösterimi olarak yazıldığına göre A şıkkı. Evet, bir soru daha. Dikdörtgen şeklindeki bir koşu parkuru ve bu parkurun uzun kenarı üzerinde yerleştirilmiş dikdörtgen şeklindeki K, L, M ve N tribünleri aşağıda modellenmiştir. Modele göre bitiş çizgisiyle N tribünün kenarlarından biri doğrusaldır. Bu tribünlerin birer kenarlarının uzunlukları ve aralarındaki uzaklıklar aşağıda gösterilmiştir. Evet, tribünlerin uzunlukları görüyoruz. K tribünün uzunluğu 2 üzeri 5, 32 metre ediyor. L tribünün uzunluğu 3 üzeri 2, 9'a eşit oluyor. M tribünün uzunluğu 4'ün karesi 16 metre eşit olacak. Ve N tribünün uzunluğu 2 üzeri 3, 8 metreden gelecek. Arasındaki mesafeler değişmiyor, 4'er metre eşit. Bu parkurun uzun kenarlarına paralel olan sarı çizgisi üzerinde bitiş çizgisine doğru koşan iki sporcudan biri K tribünü karşısından geçerken öndeki sporcuyla arasında 46 metre mesafe var. Demek birinci sporcu K tribünün karşısında herhangi bir yerde bulunur. Onun yeri biz bilemiyoruz. Burada herhangi bir yerde olabilir. En az koştuysa tam tribünün başlangıç noktasında, en fazla koşmuş olursa tam tribünün bitiş noktasında bulunacak. Ve ondan öndeki, demek daha ileride bulan başka bir sporcu var ve bu sporcu birinci sporcudan 46 metre uzaklaşmış. Öndeki sporcunun konumu ile ilgili hangisi kesinlikle yanlış? Biz birinci sporcunun aralık olarak Durumu biliyoruz. K tribünün karşısında ya en fazla en az ne kadar koştuğunu biliyoruz. O zaman yorumumuz böyle olacak. İkinci sporcumuz birinci sporcudan başlangıç noktasından 46 metre kadar uzaklaşırsa onun da başlangıç noktası bulmuş oluruz. Ve birinci sporcunun son noktasından yeni 46 metreden uzaklaşırsa nereye kadar koşmuş olabilir? O zaman ikinci sporcunun da bir aralığı belirtmiş olabiliriz. En fazla ve en az ne kadar koşacak? Belirtmek için tribünlerin uzunlukları ve arasındaki mesafeleri hesaplayacağız. Şuradan başlasak, başlangıç noktasından 32 geçmiş. Burası 32. Sonra 4 eklesek 36 oldu. Bunu da geçmiş. 9 eklesek 45 oldu. Bu noktaya kadar 45 metre ediyor mesafe. İkinci sporcumuz 46 koştuğuna göre L tribünü geçmiş. 1 metre fazlası bile şu aralığa girmesi gerekiyor. O zaman ikinci sporcunun başlangıç noktası burada. İkinci sporcudan en az buraya kadar uzaklaşması gerekiyor. Birinci sporcumuz tam ters K tribünün bitiş noktasında olursa bizim hesaplama mesafe bu noktadan başlayacak. 4, 9 daha 13, 4 daha 17, 16 daha 33, yine az 46 kadar uzaklaşacak. 4 ve 8 kaldı 45. Buraya kadar 45 yapıyor. Ama 46 uzaklaştığına göre bitiş çizgisi geçmiş olacak. O zaman ikinci sporcunun en fazlası uzaklaşma mesafe bitiş çizgisinden sonra 1 metre olacak. Demek ki ikinci sporcumuz, önündeki olan sporcumuz bulunma aralığı şuradan buraya kadar. Şimdi soruyu cevaplayabiliriz. Kesinlikle yanlış bilgimiz. A şıktaki bitiş çizgisini geçmiştir. Evet, olabilir. M tribünün karşısındadır. Evet, M tribünün karşısında bulunabilir. L tribünü ile M tribünü arasındadır. L ve M arasında, evet, burada da olabilir. Fakat D şıktaki bakın L tribünün karşısındadır. L tribünün karşısında kesinlikle bulunmaz. Bu ifade yanlış. Cevabımız Denizli. Bugünkü videomda son incelediğim soru. Aşağıdaki tabloda Ordu, Giresun ve Trabzon şehirlerini ziyaret eden turistlerin sayıları verilmiştir. Trabzon'u ziyaret eden turistlerin sayısı Ordu'yu ziyaret eden turistlerin sayısından az ve Giresun'u ziyaret eden turistlerin sayısından fazladır. Trabzon'daki turistlerin sayısı Ordu'ya göre az olacak. Fakat Giresun'u ziyaret eden turistlerin sayısından fazla çıkacak. Buna göre x'in alabileceği değerlerinden biri hangisidir? Tamam, o zaman Trabzon'da x üzeri 10 üzeri 7 küçüktür 0,125 10 üzeri 6 ve büyüktür 9,5 çarpı 10 üzeri 4. Üslü ifadelerde hem tabanlar hem üsler işlemesi gerekiyor. En küçük olan 10 üzeri 4, 9,5 10 üzeri 4 değişmesin. 10 üzeri 7'de 10 üzeri 4 yazmak için parçalayacağım. 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 4. 10 üzeri 3 1000 yapar. O zaman 1000x çarpı 10 üzeri 4 küçüktür. 10 üzeri 6 10 üzeri 4 yazmak için burası 2 adım azaltacağız. Burası tabii ki 2 adım artıracağız. Tam tersi 12,5 10 üzeri 4. Şimdi 10 üzeri 4 eşit. Bunu artık bakmıyorsunuz. Bunu görüyorsunuz. 1000x 9,5'tan büyük olacak fakat 12,5'tan küçük çıkacak. Şıklardan gidelim ve cevabımızı bulalım. X değeri A şıktaki 10 üzeri eksi 3 olur mu bakalım. Şimdi 1000 aslında 10 üzeri 3 ediyor. Onu da 10 üzeri eksi 3 ile çarparsınız. 1'e eşit olur. Fakat 1 9,5 ve 12,5 aralığa düşmez. Olmadı. B'ye bakalım. 3 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri 3. 3. 3 de bu aralığa düşmüyor. Bu da yanlış oldu. C. 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 3. Bu da 10 eşit olur. 10 güzel. 9,5'tan büyük, 12,5'tan küçük. Bu ifade doğru. Yine de D'yi kontrol edelim. 3 çarpı 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 3. Bu da 3 çarpı 10 30'a denk geliyor. 30 bu aralığa düşmüyor. 12,5'tan fazla olduğuna göre cevabımız kesinlikle Ceyhan. Evet, burada bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere.